Çorum'un tanınmış esnaflarından Muzaffer Özsoy'un oğlu Kadir Özsoy, Seda Aksoy ile dünya evine girdi. Özsoy Enerji Mühendislik sahibi Muzaffer Özsoy ile Yurdagül Özsoy'un oğulları Kadir Özsoy, hayatını Nurcan Aksoy'un kızı Seda Özsoy ile birleştirdi.
Alkışlarla kesiyoruz.
Genç çiftin düğün merasimi hafta sonu Binevler yolu üzerindeki İnci Park Düğün Salonu'nda gerçekleştirildi. Merasime Özsoy ve Aksoy aileleri, akrabaları, genç çiftin arkadaşları ile davetliler katıldı.
Güzeller güzeli gelin hanıma. Ömür boyu mutlu olsunlar inşallah. Amin deyin hep beraber.
Pasta ve takı merasiminin ardından davetliler gece boyunca doyasıya eğlendi.
Açılır, kızlar dura dura açılır. Ankara'da bir hoca var, üflediğin mi uçurur.
Leblebi T V, Kadir ve Seda çiftine bir ömür boyu mutluluklar diler.